Tropikal Toprak'tan tekrar merhaba arkadaşlar. Dündar Yıldız ben. Bugün bağda, üzümde hangi hastalıklar söz konusu, ne zaman başlar, ne zaman bu ilaçlamalar yapılır? Buna değineceğim. Bundan önce en önemli şeylerden bir tanesi ilaç hazırlığı. İlaç hazırlığı şöyle yapılıyor. Genelde suyun pH'ına bakılmaksızın, suyun durumuna bakılmaksızın, kirlilik durumuna bakılmaksızın ilaç hazırlanıyor ve çözelti de az, az oluyor. Ne oluyor? Ee, ilacın etkisi, etken maddesi tam çözülmüyor. Yaklaş hocam. Ee, ben pH ölçerim var arkadaşlar. pH, pH'ımı ölçtüm. sekiz nokta altı. sekiz nokta altıda bu e, çözelti olmaz. Buna e, şunu yapacağız. pH'ını düşüreceğiz. Ama e, tabii pH düşürücülerinden başka e, gübre ve ilaç çözeltisi var. Arkadaşlar bakın. E, ilaç ajanı, gübre ajanı diye de geçer. Bundan bulabilirseniz bunu kullanın. Bunu kullanama bulamazsanız pH düşürücüyü mutlaka kullanın. Tam sonuç alabilmek için. Evet. Önce pH düşürücümüzü. Bu benim arkadaş ajan. Gübre ve ilaç karışım ajanı. Siz bulamazsanız dediğim gibi pH düşürücüyle suyunuzun pH'ını düşürün. Ee, ne kadar koydum bakmama gerek yok. Her zaman aynı suyla ilaçlama yaptığımdan dolayı yirmi gram sekiz nokta altı pH'ı altıya çekiyor arkadaşlar, yirmi grama. Siz bunu e, tabi ölçememe durumunuz olabilir ama e, pH düşürücü ya da gübre karışım ajanı en uygunu budur. E, uygularsanız iyi olur. beşe düşmesi beşi ifade etmez. Yüksek olması çözünürlüğü e, yok eder. Mutlaka e, zirai bayinizden bunu edinin ve mutlaka suyunuza karıştırın. Mutlaka ama. İyi bir sonuç alabilmek için. Ee, bizim uygulayacağımız ilaç bugün e, yağmurun hemen arkasından arkadaşlar popülasyonlar şöyle devam eder. Başlıca külleme. Mildiyo. Biz Akdeniz bölgesinde olduğumuzdan dolayı bu hastalıklar e, devamlı suretle e, baş gösterir. Bölgelere göre de hastalık şekilleri değişir. Külleme, mildiyo genel e, bir hastalıktır ama bazı bölgelerde de buna rastlanmaz, görülmez. Bunun yerine ne olur? Küh olur. Ee, arkasından tabi e, meyve döneminde çiçeklenmenin arkasında da e, meyve e, şeyleri var, kurtları var, güveyleri var. Bunlarla mücadele tabi edilmesi lazım. Şu an e, bitkimiz çiçeğe girdi. Sürgünler hızlı bir şekilde devam ediyor. Külleme ilacı arkadaşlar, mildiyo külleme ilacı çiçekteyken yapılabilir. Sakıncası yok. Ama bazı ilaçlar var, e, çiçekteyken asla uygulanmaz. Tozsa kullandığınız ilaç arkadaşlar.
E, bunu uygulayacağız. Uyguladıktan sonra mutlaka beş dakika, altı dakika, yedi dakika bekleyeceğiz. Karıştıracağız, bir daha karıştıracağız, karıştıracağız, bir daha karıştıracağız. Etken maddesi çözülmesi için. Toz ilaçları bir arkadaşlar tek e, şöyle es geçmeyin. Toz ölçekler var. Toz ölçeklerle ölçün. Sıvı ölçeği ayrı, toz ölçeği ayrı. Bunu da göz ardı etmeyin. Evet arkadaşlar, e, ilaç hazırlığımızı yaptık. Uygulama alanında nasıl uygulanır onu göstereceğim. Bundan önce <coughs> mutlaka <clears throat> maske takın. Gözlük takın. Ee, benim konuşacağım anlaşılmayacağından dolayı ben şimdi maske takmayacağım. Yani koruma, sadece eldivenim var. Ee, siz bunlara dikkat edin. Şimdi burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi de şu. İlaçlamadan önce bakın bayağı gelişti. Ee, hatta hatta çiçekten çıkmak üzere. Ee, ilaçlamadan önce e, yapılması gereken hususun bir tanesi şu. E, yeşil budama. Mutlaka yeşil budama. Daha önce videom oldu. Ee, bundan sonra bir yeşil budama videosu da e, hazırlarım. E, e, takipçiler mutlaka hatırlıyordur. Şimdi uygulama nasıl yapılır? Ee, üzüme e, biz şu an mildiyo ve külleme ilacı e, uyguluyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bizim terasımız uygun. Üstten yapıyorum. Eğer e, siz damdaysanız, tabi bu bağ üzümlerinde profesyonel e, insanlar e, büyük motorlarla yapıyor. Bizim e, amacımız burada hobi için üzüm üreten e, arkadaşlara daha fazla yardımcı olma maksadımız. E, ne yapıyoruz? Eğer alttaysanız, ki damlarda olur genelde, çardağın üstünde olur. Mutlaka bir yükseltiye çıkıp üzerini de mutlaka arkadaşlar ilaçlamanız lazım. Külleme ve mildiyo e, üzümlerin, bağların en büyük hastalıklarından bir tanesi. Gelişimini, her şeyini etkiler. Tabi bundan önce şunu da söyleyeyim. İçinden e, sarma yapacak olan <laughs> arkadaşlarım yaprakları e, toparlayıp ondan sonra ilaç yapın ki zaten yeşil budamada da biliyorsunuz gereksiz yaprak ve gereksiz sürgünler alınır. Evet, e, üstten ilaçlamamızı bitirdik. Şimdi ne yapıyoruz? Alttan da yapalım ki e, yaptığımız işlem doğru olsun. Arkadaşlar bunu e, illaki şarjlı ya da motorlu e, bir pompaya ihtiyaç yok. E, evde buna ihtiyaç yok. Bildiğimiz e, tulumba, elle basmalı pompalarla da bu uygulamaları yapabilirsiniz. Evet. Biz devam edeceğiz. Ee, Külleme mildiyönün dışında arkadaşlar bakın. Ee, şimdi ne olacak? Koruğa binecek. Korukta farklı ilaçları var. Dediğim gibi bakın size şimdi bir hastalık tarif edersem yanlış olur. Bölge bölge hastalıklar değişiyor. Bölge bölge. Nemli bölgede ayrı. Orta nemli yerde ayrı. Nemsiz yerlerde. Mesela biz e, Akdeniz bölgesi Alanya'dayız. Konya'daki hastalık farklı. Dolayısıyla e, şu şu ilacı uygulayın deme şansım mümkünatı sıfır. Bölgenizdeki ziraat mühendislerine danışarak, zirai ilaç bayilerine danışarak bu işlemleri yaparsanız doğru yapmış olursunuz. Ve bu işlemler arkadaşlar benim üçüncü ilaçlamam bu. Ee, tomurcuk oluştu, açmaya başladığında külleme mildiyo mutlaka yapıyorum. Ee, akabinde sürgünler başlıyor yirmi otuz santime doğru. Bir on on beş gün oluyor zaten arasındaki mesafe. Tekrar yapıyorum ve şimdi bu hale geldi. Yağmur yağdı. Yağmurun arkasına arkadaşlar nemli bölgelerde mutlaka külleme ve mildiyoyu yapmalısınız. Her yağmurun arkasına. Bakın saati tarihi yok. Her yağmurun arkasına külleme ve mildiyoyu mutlaka yapın. Nemli bölgeler için diyorum. Bu dediğim gibi nemsiz bölgede değişebilir. Ziraat mühendislerine danışarak yaparsanız e, çektiğiniz emekler boşa gitmemiş olur. E, asmalarınızdan güzel üzüm e, elde etmiş olursunuz. Evet arkadaşlar. Tarımsal başka soracağınız soru olabilir. Bunlara dahil olmak üzere ihtiyacınız olan bir bilgi varsa hemen videodan sonra e, yorum bölümüne mesaj yazarsanız cevaplandıracağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.